Hop hop hop, bugün ne çözsek, bugün ne çözsek? İki tane kazık sudoku mu çözsek bugün? Bugün uzmana girdik abi. Bak 9'u gördük, zınk diye 9'u yazdık zaten. Şurada da bir 9 vermiş. Şurada bir 4 vermiş. 4'ün 1-3 dışında ihtimal yok demiştik. Onu hemen yazdık. 6'nın 1-5 ve 2-4 dışında ihtimal yok. E kardeşim 1 burada gitmişse burası 2-4 olacak. Bak 4 buradaysa 4 buraya kaldı. Zınk 2'ye buraya yazdık. Şu içeriği topladık. 26 9 daha 35, 4 daha 39. E buraya 6 kalacak. Buraya 6 kalacaksa buraya niye 6 kalıyor? 1'den 9'a kadar olan rakamların toplamı 45. Kaç kere söyledik bunu. Hop. Burası 6 ise burası 8. 14'ten 6 çıktı. 8 kaldı kardeşim. E şimdi bak aynı şekilde şurayı bulacağız. 4, 8, 16, 18, 38. Buraya 7 kaldı. Gördün mü? Ne yapıyorduk? Biz birler basamağını topluyorduk. 4, 4 daha 8, 8 daha 6, 6 daha 2 daha 8. 5'e tamamlamak için 7 lazım. Hiç onlar basamağını normalde almıyorduk. Bak buraya 7, buraya 5 kaldı. Oradaki 5'i bulabilir miyiz? Şu an bulamayız galiba. Bırakalım. 6 kalmıştı. Buraya bak 1, 5 ve 2, 4 dışında ihtimal yok dedik. 4 yine gitmiş. Burası o zaman 1, 5. Bak kardeşim bunları göreceksin ya. Bak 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 bak. 1'den 9'a kadar olan rakamların toplamı 45. Eğer sütunda bir rakamdan bir tane olacaksa 9, 8, 4, 8 buraya 7 kaldı. Yani 9, 18, 24, 38, 7 kaldı. Bak birler basamağını toplamakla hepsini toplamak arasında bir fark yok. Görün bunları kardeşim, görün. Buraya 1, 1, 8, 2, 7, 3, 6, 4, 5 gitmiş. Buraya 3, 6 kalmış. 3, 6'mızı buraya zınk diye yazabiliriz rahatlıkla. Buraya kalan son 3 rakam ne? 2, 8, 9 mu? 2, 8, 9, 2, 9, 2, 8, 9. 8 burada var diye buraya yazmadım. Bunun son kalanlarına 5, 6, 4, 9 mu? 5, 6, 9, 5, 6, 9, 5, 6, 9. Bak şimdi bu sütunun 5'i yok, tamam mı? Bu sütunda 5 buraya gelecek kesin olarak. Bak yukarıda yukarıda hop buraya kalmak zorunda. E 8 buraya gelemeyeceğine göre burası 5 olamaz ya buraya ya buraya 5 gelecek. Derken bak şurayı gördük. 9 1 daha 0 9 daha 9 buraya 6 kalmış. Şimdi yukarıdan aşağı topladık. 6 çıkınca buraya 13 kaldı. 9 4 6 7 gitmiş, 8 5 kalmış. 13'ün 2 tane ihtimali var sadece. E şimdi 8'e baktım. 5 3 ve 6 2 gittiğine göre sadece 7 1 kaldı. Onun da 3 tane ihtimali var çünkü. Bak 45 muhabbetinden bu sefer de satırda aynısını yapıyoruz abi. 2 3 daha 5 9 daha 4 buraya 1 kalmış. E bak şimdi burada 13 kaldı. 9 gitmiş, 7 gitmiş, buraya 8 5 kalmış o zaman. Başka ihtimali yok.
Neden 9 4 6 7 gelemiyor kardeşim? 8 5 kalıyor. 1 gitmiş, 2 4 kalmış. Zaten sütunda son kalan 2 rakam 2 4. Şimdi 6 9 daha 15, buraya 20 kalması mı lazım? Ne yaptık lan? 30 kalması lazım buraya. Ben bunların hepsini 30 dersem 30 15 daha 45 30 düştüğüm zaman bu ikisine 15 kalıyor. Yani direkt 30'u içeriye saydım. Bu ikisi 15'miş. 8 gitmiş. Burası 9 6. 9 burayı kapatıyor. O zaman burası 9. Zınk işaretledim. Zınk burayı işaretledim. Burası 1 5. Neden 2 4 gitmiş zaten. Başka ihtimal olamaz demiştik. 2 ihtimal vardı. Şuraya kalan iki rakam neymiş? 3 7 mi? Aynen 3 ve 7 yok bu sütunda. Şurada 7 var. O zaman 7 buraya geldi. 3 buraya geldi. Burası 8'miş. 8 4 7 5 gitmiş 12'den bak 8 şurada 7 burada. Buraya 9 3 kalıyor. 12'nin bu 3 dışında bir ihtimal yok. 9 aşağıda var. O zaman 9'u buraya yazdık. Burası 3. Burada 6 kalmış. 2 4'müş orası da. 2 4. 2 4. 15 8 7 gitmiş. 9 6 kalmış. 15'in 2 ihtimali var. 8 7 ve 9 6 oradan buluyoruz. Şuradaki 8 5 çıkmış. 1 ile 3 gitmiş burası. O zaman 2 6. 6'yı şuraya 2 şuraya yazdık hemen. Son kalan 4 7'ymiş. 4 şuraya 7 şuraya. 6'dan buraya ne kalmış lan? 9. 9 çıkmaz şimdi. Siktir et şu. Üçlü üçlü yazalım istiyorsanız sütunda kalanları. 1 2 3 yok. 3 7 8'miş burası. 3 7 8 3 7 8 3 7 8. Buraya kalanlar da o zaman 1 5 6 mı? 1 5 6 1 5 6 1 5. Burası 9 olacaktı 6 buraya gittiği için. 5 ile 4 lazım. Sadece 1 gelir. Buraya da 8 gelir. Orayı da öyle çıkartmış olduk. Şunun son kalan rakamı 1 veya 5 mi? 1 veya 5 yazacağız şuraya. Buraya da 3 veya 7 mi gelecek? Aynen. Ha, şurada 5 kalmış bir tek. 5'i yazdık abi. <laughs> Dırıp dırıp dıp dıp. Şunun son kalan 3 rakamı neymiş ona bakalım. 2, 4, 2, 4, 3, 2, 3, 4 yani. 2, 3, 4, 8'in içine gelemez. 4, 4 yapamam ya o yüzden. Şimdi 3 gelse 17 olacak. 9, 8 lazım. 8'i içeri verebiliyorsun, olabiliyor. 2 gelemez buraya. 9, 9, 18 yapamam, yan yana yazamam. 4 desen 16, 9, 7 olmaz. 9 içeriye gelemiyor. Dışarı yazmak zorundayım. 7'yi buraya yazacağım. Aşağıda 7 var. O zaman burası kesin olarak 3. Buraya 2 kaldı. Buraya 4 kaldı. Buraya 6 kaldı. Burası 17 ise burası 9. Burası 8. Burası çok firar kaldı ya. 3 1 mi 4 2 mi? Bilemeyeceğiz. 8 1 6 3 gitti. 7 2 4 5 kaldı.
7'ye buraya gelecek ya buraya gelecek zaten kesin olarak. <clears throat> 2 hala açık. Burada ne var? 7 mi var? 4, 3, 6, 1 gitmiş. Burası 5, 2. Bak 4, 3, 6, 1. 5, 2 mi buraya not alıyorum. O sıra şurada 5 çıktığını gördüm. Şuraya 5'imi yazdım. Bak şu 5 şurayı, şu 5 şurayı, şu 5 şurayı kapatmış. 5 burada buraya kalmış kesin olarak. 7'nin burada başka gideceği bir yer yok. 1, 5, 1, 2, 4, 3, 1. Burada kalan ne? 2, 3 mü? 2, 3, 2, 3. Şurada altın var. Şu kutuda 6 buraya gelecek. 6'nın içine 6 yazamam. O zaman burası 6, 7. Sağda 7 var. Şuraya 7'mi yazdım. Şuradaki 7'm çıktı. Burada buraya 7 kaldı. Arada normal sudoku mantığına dönüyorum. Oradan geliyor. Sırf sayı ilerliyoruz hep. Arada böyle bir anda işaretleyince durdurup bakın nereden bulduğumu. Zınk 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 zınk. Notlarımızın çıkanlarını tamamladık. Buraya 1 8 kalmış. Bir yukarıda var. Bir şuraya yazdık. Şuraya 1 kalmış normal sudokudan. Şuraya 8. Şuraya normal sudokudan 8. 8. Burası 15 16 ise buraya 3 kaldı. 3 6 9 9 <clears throat> şuraya 9 şuraya 2 şuraya 2 şuraya 4 şuraya 3 şuraya 4. 7,5 dakika. Hadi bir tane daha atalım. Bir tane daha. <clears throat> 16 9 7 dışında ihtimali yok yazdım. 1 3 1 3 14 28 35. Buranın 10 etmesi lazım. Burası 10 ediyor, her türlü bir şey çıkmadı. Şuradaki 3'ümüzü yazdık. 8 6 olsa gerçi öyle bir şey etkilemez. 24 35 burası 10'muş. Şurayı bulalım. İçeriği toplayıp kalanı oraya yazacağız. 15 18 25 35 10'muş. Buraya 1 kaldı. <clears throat> Birler basamağı toplama muhabbetinde de dışarıya kalanı bulacaksanız, 45'in üstüne çıkanı bulacaksanız şey yapabilirsiniz. Bunu da toplayıp eğer bir kutuysa 5'ten kaç fazla onu bulacaksınız. Yani 5 3 8 7 daha 5 1 daha 6. Bak 5'in üstüne 1 çıktı mesela, gördün mü? Böyle direkt çıktı hiç onlar basamayla uğraşmadan. Madan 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 meden.
35, 36, şu x, 9 bir bokuma yaramayan bir info. 21, 32, zınk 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 zınk. Aa, şurayı bulabilirim. Nasıl bulacağım bak. Şu sıra ve şu sıra. Sadece burası eksik değil mi? Bir sıra 45, 45 daha 90. Bak şimdi onlar basamağını toplamamanın artısı burada geliyor. Şimdi 45, 45 daha 90 ise birler basamağı 0, tamam mı? Eksiğim var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 veya 9 gelecek. Ben onu sıfıra tamamlayacağım. Sıfıra tamamlayacağım sayı buraya gelecek sayı bak. Bu kadar sayıyı toplamak yerine ne yapıyorum? 4, 5, 8 burası 2'ymiş. Gördün mü bak tek tek 10, 20 daha 30, 44, 55, 68, 78, 88, 90'a 2 kaldı. Hop buraya 2 yazayım, yapmıyorum. Böyle yerlerde işime yarıyor işte o taktik diyorsanız ki ne gerek var amına koyayım. Bu gerek var işte arkadaşlar. Ah ah öğreteceğim hepinize, hiç merak etmeyin. Başka neyimiz var lan? Lan kardeş başka neyimiz var? Bakıyorum bakıyorum. Böyle çok konuşunca da bir anda kafa kaçıyor ya. Toplamak zor zor oluyor. Şuradaki 3 çıkmış. Şuraya 1 kalmış. Bak şimdi bu 1 buraya götürdü. 11'in içine 1 yazamam. 15'in içine 1 yazamam. O zaman buranın ben kesin olarak 1 5 olduğunu biliyorum. 14'ün 8 6 ve 9 5 dışında ihtimali yok. 5 gitti kardeşim. Hop buraya 8 6 kaldı. O zaman burası 8 6, burası 9 7. Bak 9 7 ihtimalini yok ettim içeride. Şimdi 2 kareye 2 ihtimal var, tamam mı? 7 ve 9 ne buraya ne buraya ne buraya ne buraya gelebilir. Çünkü bu ikisinden birine 7 birine 9 gelecek kesin olarak. Şimdi 7 9 gitti. 6 5 gitti. 11'in sadece 8 3 ihtimali kaldı. O yüzden burayı da bulabildim. Buraya kalan ne? Oo. Buraya 6 kaldı bu arada. 9 7 9 şuraya 8 3 yazınca buradaki 8 6 ihtimalinden 8 gitti doğal olarak. Buraya 2 4 kalmış. 8'in içine 4 yazamam. 4'ü buraya yazdım. 2'yi buraya yazdım. 6'yı buraya yazdım. Şuraya 6 gelemez. 1 1 veremeyeceğim için. Şurası 6 veya 6. 2'den 12 bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. <clears throat> İkiler 15'in içine 2 yazamam. 2 şuraya veya şuraya geliyor. Onların da notunu yalandan aldık. Şurası 1 veya 1'miş. Bak birler kapatıyor. Şurası şuraları kapatıyor. Şuraları şu şuraları kapatıyor. Burada 16 kaldıysa 9 7'den başka ihtimal olabilir mi kardeşim?
9 7'yi buraya zınk diye yapıştırıyorsun. Şimdi 1 ile 3 gitti. Buraya sadece 2 5 gelebiliyor o zaman. 3 4 1 6 gelemediğine göre 2 5 son ihtimale. Buraya kalan son rakamım ne benim o zaman? 4 mü? 4'ü yazdım. 10. 7 3 kaldı buraya da. Burası 7'ymiş. Burası 3'müş. Şimdi bu ikisinin kalan rakamı neymiş? 2 4. Burası 10 olacaktı. 6 da geliyor. 8 de geliyor valla. 6 8 5'im var bir de. 6 8 5 6 8 5. Onu da öyle işaretledik. Tik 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 tik. 2 olsa 1 9 4 6. Şimdi 3 4 gitmiş. 2 1. Bak şimdi burada iki tane 10 var ya. Onun ihtimalleri kaç tane? 4 tane. 1 9 2 8 3 7 4 6. Bak şimdi. 3 7 ile 4 6 gittiyse 2 8 ve 6 4 kesin olarak bu ikisine gelecek. Buraya ne kalacak o zaman? Dur, 2 8 ve 1 9, özür dilerim. 2 8 ve 1 9 kesinlikle buraya gelecek. Buraya da 6 5 kalacak. Burada biz 6 5'in yerini öğrenmiş olduk. 8 2 6 4 8 2 9 1 8 2 9 1. Onu da döşedik abi. Ama bir şeyler eksik şu an ya. Bana bir şeyler vermen lazım senin. 12 7 5. Oradan bir şey çıkmadı keş. Şu ikisinin toplamı 5 3 8 12 4 9. Bak şimdi şu 1 2 3 sırayı toplayacağım. Şu ikisini de toplayıp 5 0 5 bu üçünü toplayıp 5'ten sonra ne kadar yükselmiş ona bakacağım. Burada birler basamağını yapamam çünkü 8 5 daha 13 ihtimali gelirse failleriz onu geçeceği için. O yüzden tek tek toplayacağız. 7, 18, 22, 32, 6 daha 38, 42, 48, 58, 70, 84, 104, 118, 136, 144, 45, 90, 135, 144 bulduysak burası 12, 12 nasıl edecek amına koyayım? 134, 145, 11, oğlum ben neyi yanlış saydım ya? 20, 38, 42, 58, 70, 84, 104, 118, 136, 144. 1 kaldı şimdi de. Anam amca neyi yanlış sayıyorsun lan? Yukarıdan aşağı toplayalım. 45, 90, 135. 9. Aha, bu ikisini mi eklemedik lan? Ne oldu? Aa, dororororom. Amına koyayım. Birinden biri 9, 8, 1'e 5 3 olacakmış. Yanlış saydık ama hep ya. Baştan alıyoruz abi. 144. Yo tamam. 9 işte, 9 fazla amına koyayım. Buraya gelecek. Doğru sayıp mal mal baktık ekranı işte. İkinciye geçtik. Çok fazla anlattık. Mallaşmaya başladık dostlar. Burayı bulmak benim eskime yarıyor. Burada 12, 7, 5, 9, 3. Heh, bak 3'ü çıkardık. 9, 3 de olmuyormuş. Buraya 8, 4 kaldı kesin olarak. Şimdi buraya kalanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya 9 da gelemez arkadaşlar. 1 kesin buradaymış. Şurası 9, 9'muş. Burası 8, 5 o zaman. 8 veya 5 gelecek işte artık hangisi gelirse. Şu ikisine kalan kaç lan? 22, 25, buraya 20 kalmış. Burası 10'muş. Yani bir bok bulamam ben oradan. Buraya 7 kaldı. 1 6 5 2 gelmiyor. Burası 3 4. 3'ümü yazdım. 4'ümü yazdım. 4'ün artık kesin olarak yok lan. Şaşırma abicim. Yine aklım 4 6'ya gitti orada. Niye öyle karışıyor anlamadım. Bak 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 şurada ne var? 2 tane 15 var. 9 6 ve 8 7 ihtimalim vardı. Yani bu ikisine 9 6 8 7 gelemez. O zaman burası 5. 6, bak 6 niye buraya gelemiyor? Çünkü ya burası 9 6 olacak ya burası 9 6 olacak. Onun kaçarı yok. Buraya ne kaldı o zaman? İkimiz yazılmamış bir üstünde. İkisine de 2 yazamayacağım için 2'yi buraya yazdım. Bak şurada 2 2 çıktı. 4 6 burası 5 8 olmuş. Şuraya 9'umuz kalmış. Şuraya 6'mız. Şuraya 8'imiz. Şimdi bak 9 6 burada, buraya gelemeyeceğine göre burası 8 7. Aşağıda 8 var. 8 7. Buraya da 9 6'mız kaldı kesin olarak. 9'a bir şey çıkıyor mu lan? 1 gitmiş. 1 8 olmuyor. Diğerleri gitmiş. Burası kesin olarak 2 7. Başka ihtimali yok. Buraya da 1 9 mu kaldı? 1 şurada var. 1'i şuraya yazdım. 9 buraya 9 geldi yine. 6 8. Buraya kaç kaldı? 8 2 yazdık. Yazdık. Bak 8 8. Ne buraya ne buraya 8 gelemiyorsa 8 burada. Bu sütunda.
Dırım dırım dırım. Şimdi 6, 4, 8, 2, 9, 1 gitmiş. Bak hepsi burada. Buraya 7, 3 kalmış kesin olarak. 7, 3, 7, 3. Şu ikisinin toplamına bakacağım bir. Diyeceğim gerek var mı? 1, 8, 4, 5 gerek var. Yo, 1, 8, 4, 5. Aa, bak şimdi. Burası da 9. Bak bu ikisinin toplamı 9. Bu ikisinin toplamı 9. Nereden biliyorum? Buraya ya 4, 5 ya 1, 8 gelecek. Ya kalanı da bu ikisine geçecek ya. Şimdi 1 ve 8 burada. Buraya gelemiyor 1, 8. O zaman ben bu ikisinin 4, 5 olduğunu bilebilirim kesin olarak. Yani buraya 1, 8 geliyor. Buraya 1, 8. Evet, onun içine 5 yazamam. Buraya 4 kaldı. Buraya 5 kaldı. Bak gördün mü? Çıktı ikisi. Bunlar kesinlikle atmasyon değil dostlar. Bunları iyi anlayın. İşin incelikleri. Aa, bak şimdi buraya 6 yazdım. Buraya ne kaldı? 6 kaldı. 4, 2 yapamam. Neden? 2 burada, o zaman 4 kesin olarak buraya kaldı. 4, 9, 13. Buraya 7 kaldı. Buraya 7, 2, 2, 7'den buraya 7 kalmış. 3, 4. Çünkü 1 ve 2 gitmiş aşağıdaki 4'ten dolayı. 4'ü buraya yazdım. 3'ü buraya yazdım. 8 burada buraya kaldı. 13 etmesi için 8, 5 lazım. 5 yukarıda var. Şuraya 5, şuraya 8 yazdım. Şuraya 8, şurası 8 olarak çıktı. Şu 5'i yazdık. Şurası 5'miş, son kalmış zaten. Onu yazdık. Şuranın 5 5'i varmış. Onu da ekleyeyim yalandan. 1, 1 şurada tek kaldı. Şurası 1 olacak. Sütunun bu satırın biri yok. Şuradaki 1 şurayı kapatmış. Buraya 1 kaldı. 3, 8 buraya 3 kalmış. 3 kalmış. Şuradaki 9'u yazdık. Şuraya kalan tek rakam neymiş? 7, 3 veya 9 muymuş? İçeriği toplayayım abi. 2, 8, 6, 1, 2 buraya 3 kalmış. Bak birler basamağını toplama muhabbetini yaptım yine. Bunları yazdık. Bunlar çıkmamış. Buraya kalan son rakam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 muymuş? 9'umuzu yazdık. 9 yine buraya kaldı. Buranın son rakamı 4 mü? 4'ü yazdık. 4'ü yazdık. 8'i yazdık. 8'i yazdık. 2'yi yazdık. 2'yi yazdık. Şurada 5 varmış. Şurada 2 varmış. Buranın kalan son rakamı 7, 7, 5, 5, 1. İkinciyi de çözdük. Afallaya afallaya bereket versin abi. Bereket, bereket versin.